Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Unity'de yapay zeka konusuna kısa bir giriş yapacağız. En basit konudan başlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bilgisayar oyunlarında NPC karakterlerin sizin player'ları, gerçek player'ları görüp görmemesi gibi bir durum oluyor. Mesela bakın bu örnekte olduğu gibi mesela Commandos oyunu eski bir oyun ama çok bu konuda çok güzel bir örnek. Mesela buradaki düşman askeri, bakın şu görüş açısı yeşille değişenler arkadaşlar. Şurada bizim oyuncumuz player yani. Bakın yeşil açının içerisine girdiğiniz zaman, yeşil açının içerisine girdiğiniz zaman sizi görüyor. Daha doğrusu yeşil alanın içerisine girdiğiniz zaman sizi görüyor. Yani belli bir mesafe ve açıya bakıyor. Şimdi bu mesafe ve açının dışındaysanız sizi görmüyor. Bu tarz NPC karakterlerde bir açı, bakın arkasına döndü, yaklaştı ama açıdan dolayı görmedi. Mesela şuradayken de mesela uzakta olduğu zaman da göremiyor ya da bir engel olduğu zaman vesaire göremiyor arkadaşlar. Şimdi bu tarz durumların en basit örneğini bugün göreceğiz. Mesafe. Mesafe örneğine bakacağız arkadaşlar. Belli bir mesafeden uzakta olduğu zaman bizim NPC karakterimizin, ama bizim örneğimizde NPC obje olacak arkadaşlar. NPC objenin bizi görmemesini sağlayacağız. Belli bir mesafeye yaklaştığımız zaman da bizi görmesini sağlayacağız. Bu videomuzun konusu bu yani. Belli bir uzaklıkta bizi görmeyecek. Şu anda engel yok tabii ki. Bugünkü dersimizde uzaklık söz konusu olacak. Bir NPC düşman askeri yerine biz bir obje kullanacağız ve bu obje bizi belli bir uzakta görmeyecek. Uzaklık azaldığı zaman, mesafe kısaldığı zaman bizim player olarak düşündüğümüz nesneyi görecek arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Hemen boş bir proje oluşturun arkadaşlar. 3D projesi, new proje. Daha önceki videolarımda anlatmıştım size nasıl proje oluşturacağınızı Unity'de. O videolarıma bakabilirsiniz. Boş bir proje oluşturduktan sonra bir tane şuraya bakın sağ tıklayın. 3D Object deyip plane. Bir tane plane koydum arkadaşlar. Default rengi beyaz bunun. Ve kameramı da bakın kameramı da o plane'i görecek şekilde ayarladım. Bu tarz konuları daha önce anlatmıştım size. Tekrar anlatmıyorum. Şimdi sadece plane'imin rengini değiştireceğim. Çünkü burada kullanacağım objelerde beyaz, ilk olarak beyaz renkli üretiyor. Create Object dediğiniz zaman Unity. O yüzden ben bunun rengini değiştireceğim. Rengini nasıl değiştiriyorduk? Bir tane material oluşturuyorum arkadaşlar. Sağ tıklayın şuraya. Asset'lerin olduğu yere sağ tıklayın. Burada Create diyorsunuz arkadaşlar. Material diyorsunuz. Bir tane bir renk belirleyelim buna. Blue diyelim. Mavi renk seçmek istiyorum. Şunu tıklıyorum buraya. Şuradan mavinin bir tonunu şöyle seçelim. Fena değil. Böyle bir renk ve bunu sürükleyip buraya bıraktığım zaman plate'imin rengi maviye dönüşüyor. Şimdi buraya kadar güzel. Şimdi benim yapmak istediğim, şöyle yaklaşalım biraz daha. Kameramızı da biraz daha yaklaştıralım. Hafif de şöyle döndürelim ve ortalayalım. Evet. Şimdi benim yapmak istediğim arkadaşlar burada şöyle Onunla yaklaşalım. İki tane nesne koyacağım. Bir tanesi player anlamında, bir tanesi de enemy anlamında. Hani biraz önceki videoda Commandos oyunun videosunda gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buraya geliyorsunuz. 3D Object, bir tane küp oluşturun arkadaşlar. Şöyle bir tane küp koyun. Yukarı alalım bunu. Plane'imizin üzerine getirelim arkadaşlar bunu. Şöyle koyalım. Yukarıda olacak. Evet, şöyle plane'imizin üzerine koyalım. Şimdi plane'imiz de biraz küçük kaçtı. Bunu biraz büyütmemiz lazım. Plane'e geliyoruz arkadaşlar. Scale ile oynamamız lazım. 2, 2, 2 yaparsanız <clears throat> biraz daha büyür. Hatta 3 yapalım. Y yönünde büyütmeme gerek yok. Çünkü Y dikey pozisyon biliyorsunuz. X ve Z, şunlar X ve Z, bakın yönler burada renkleri yazıyor. Kırmızı X, mavi Z arkadaşlar. Buradan şaşırırsınız, buradan kontrol edebilirsiniz. X ve Z yönünü büyüttüm. Plane'imin Y yönünü büyütmeme gerek yok. Şimdi küpü koydum. Bu bizim düşman nesnemiz, oyuncumuz olsun şu arkadaşlar küp. Bir de 3D Object silindir diyelim. Silindir demeyelim hatta, bir saniye. Silindir vazgeçtim. Evet, küre olsun. Sphere diyelim arkadaşlar. Küre yapalım. Şöyle küremizi de oluşturduk. Şimdi tabii kamera biraz daha geriye almak gerekecek ve yukarı almak gerekecek. Çünkü daha şuradan daha güzel bir bakış açısı olması için. O şurada dursun. Şimdilik biz buradan kontrol ediyoruz. Çok önemli değil kamera. Şöyle arkadaşlar, bu da burada durabilir. Şimdi ben bunların da tabii renklerini değiştirmek istiyorum. Tekrar material yapıyorum arkadaşlar. Bir tane kırmızı material yapacağım. Bir tane de yeşil. Şimdi kırmızı hemen renklerini ayarlıyorum. Daha rahat gözüksün diye. Kırmızının rengini ayarladım. Kırmızı arkadaşlar atıyorum kübe. Küreye de yeşil rengi atayacağım. Evet, küreye de yeşil rengimi atamış durumdayım. <clears throat> Şimdi benim istediğim ne? Ne yapacağım arkadaşlar burada? Yapmak istediğim şu. Ben şu gördüğünüz kırmızı kübe Belli bir mesafeden uzaktan yaklaşacağım. Uzaktayken beni görmeyecek, yaklaştığı zaman görmeye başlayacak ve ekranda konsola şuraya arkadaşlar, şuraya alarm alarm diye yazacağım. Yani alarm düşman görüldü diye yazacağım. Tamam. Yani şu NPC karakter gibi düşünebilirsiniz. Bunu da player gibi düşünebilirsiniz. NPC player, yani sizi oyuncuyu gördüğü zaman alarm verecek. Bunun için de belli bir uzaklık, mesafe kontrolü yapacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı göreceğiz. Geleceğim küpe arkadaşlar. Kübün olduğu yere geliyorsunuz. Bir tane add component'la kod ekleyeceğim. Add component new script geliyorsunuz. Enemy control diyelim buna. Kontrol ediyor çünkü. Bir C# script'i oluştu. Şimdi sphere, bunların isimlerini herhangi bir değişiklik yapmaya gerek yok. Sadece sphere'i gelin buraya arkadaşlar. Burada player yazın. Küp aynı şekilde kalabilir. Tamam mı? Yeşile player yazın ama daha rahat anlayabilmeniz için. Şimdi kübe geldim. Enemy control shift tıklıyorum. Kodum açıldı arkadaşlar. Şimdi bu kod nerede? Lütfen tekrar hatırlayın. Bu kod küp, yani enemy dediğimiz NPC karakter gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunun üzerinde bir kod. Yani benim şurada player'ımın üzerinde bir kod değil. Tamam mı? Enemy'nin üzerinde bir kod. Bunu unutmayın. Yani şunun üzerinde, kübün üzerinde bir kod. Şimdi gelelim kübün üzerinde olan kod. Ben burada yapmam gereken temel olarak mantığım şu arkadaşlar. Ben sürekli olarak her update'in içinde update sürekli çalıştıran bir update metodumuz vardı biliyorsunuz ya da fixed update, ikisinin herhangi birinin içinde olabilir. Ama ben burada fixed update'i tercih edeceğim arkadaşlar. Fixed update'in içinde yapacağım kontrolü. Fixed update'in içinde ben fixed update'in içinde arkadaşlar sürekli bu iki nesne arasındaki mesafeyi kontrol edeceğim. Bu iki nesne arasındaki mesafe belli bir rakamdan düşük olduğu zaman alarm diye ekrana yazdıracağım. Bunu siz ses de çıkarabilirsiniz, müzik de çaldırabilirsiniz. Daha önceki derslerimizde gördünüz nasıl müzik çaldırılır. Bir alarm sesi bulup onu da çalmasını sağlayabilirsiniz. Bir WAV dosyası bulup onun çalmasını ya da MP3 dosyası bulup onun çalmasını da sağlayabilirsiniz. Ama benim bu derste size onları daha önce göstermiştim. O yüzden onu göstermiyorum. Bu derste sadece konsola yazdıracağım. Siz bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Konsolda alarm alarm diye yazacak arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Kodumuz kırmızı kübün üzerindeydi. Burada ben şurada arkadaşlar game object diyerek, bakın game object diyerek player'ı burada bir referans veriyorum. Game object player diye referans verdim.
Başına serialize de yapabilirsiniz. Public de yazabilirsiniz. Ben şimdilik public yazıyorum. Bunu serialize deyip o şekilde de yukarıda özellikle görünmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın, component olarak gelmesini sağlamak için public yazdım ama serialize da yazılabilir. Burada hızlı olsun diye public yazdım. Bakın, bunu ben player diye public yaptığım zaman ya da serialize yaparsanız burada gözükür. Doğrusu aslında serialize yapmak ama burada ben size public'te de olacağını göstermek için yaptım bunu. Player yazdığım zaman, public yaptığım zaman bunu burada göründü. Arkadaşlar, Game Object, bakın bura neresi? Burası kırmızı kübün inspector'ı. Kırmızı kübün inspector'ın içinde ben player'a, bakın buradaki player, burada component'ler var arkadaşlar. Enemy control component'ın içinde player referansı var. Bu player referansına bunu sürükleyip bakın şuraya bırakıyorum. Referansı aldı. Artık ben, bu ne demek? Bu ne demek? Bu kodun içinde ben artık player, benim oyuncunun game object'ine özelliklerine ulaşabileceğim. Çok güzel. Ne dedim? Fixed update'in içinde yapacağım dedim. Evet, fixed update içinde ben sürekli kontrol edeceğim arkadaşlar. Nasıl kontrol edeceğim? Şöyle. İki tane mesafe. Bir kere mesafeyi ölçmem lazım. Mesafe arkadaşlar, float mesafe diyelim ya da uzaklık diyelim. Uzaklık eşittir. Benim uzaklık benim game object yani player'ımla kırmızı küpün arasındaki mesafeyi ölçmem gerekiyor. Bunu da yapan bir tane vektör 3, vektör 3'ün bir tane arkadaşlar metodu var. Vektör 3 distance. Evet, 3 boyutlu olarak mesafeyi ölçüyor arkadaşlar. X, Y ve Z üçünü de hesaba katıyor. Trigonometri dersinden hatırlarsınız mesela iki boyutlu mesafe ölçmek için iki tane koordinat düzleminde iki tane nokta arasında mesafe ölçmek için X ve Y, x1 eksi x2, y1 eksi y2 bunları çıkarılıp kareleri alıp kökü onun sonu çıkardığınız değerin karekökü alınır. Yani Öklit geometrisi. 3 boyutlu da buna bir benzer, buna çok benzer bir metot uyguluyor ama bizim burada bunu uğraşmamıza gerek yok. Vektör 3 sınıfının distance metodu bizim için 3 boyutlu olarak mesafeyi ölçüyor. Yani ne yapıyor? İki tane nesne arasındaki mesafeyi ölçüyor. Hemen arkadaşlar burada girmem gereken şey şu. Parametre olarak mesafe ölçmek için birinci nesne ve ikinci nesneye gireceğim. Sadece yapmam gereken şu. İki tane nesnenin positionlarını girmem gerekiyor benim. Diyeceğim ki player nokta Transform nokta position dersem bunu giyerim. İkincisinde de transform nokta position olacak. Zaten bana IntelliSense öneriyor. Tab tab yapıyorum, kabul ettim. Evet. Ne yaptım ben arkadaşlar şu anda? Ben şunu yaptım. Save ettik, çıktık. Ben şu anda artık uzaklık değişkenine atadığım iki tane nesne arasındaki, yani player'la GameObject arasındaki mesafe elimde var. Artık bundan sonrası basit arkadaşlar. Bakın bunu önce bir ekrana yazdıralım, görelim. Debug log deyip size bunu göstermek istiyorum. Uzaklık. Bunu ekrana yazdıralım bakın. Save ettim. Ekranda bir görelim. Daha sonra alarm kısmını yapalım. Şimdi bakın. Konsolu açtım. Oyunu çalıştırdım. Oyun çalıştığı andan itibaren uzaklık burada yazacak arkadaşlar. Maximize yapmaya gerek yok. Bunu maximize yapmayalım. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Bakın uzaklık sabit 8.81. Şimdi bakın. Çok dikkat edin. Hareket ettiriyorum. Bakın değişiyor uzaklık. Yaklaştırıyorum. Bakın gördünüz mü? Uzaklık küçülmeye başladı. İyice dibine geldim. 1.40, 1.10, 1.0, 0.7. Tam içine girdim arkadaşlar. Sıfıra neredeyse yaklaştı. Bakın uzaklaşıyorum. Uzaklık artıyor. Bakın bu 3 boyutlu uzaklık arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın uzaklık değerleri artıyor, azalıyor. Bizim yapmak istediğimiz ne olsun arkadaşlar? Bakın belli bir düşman askeri diyelim. Şurada bizim oyuncu diyelim. Tıpkı Commandos oyundaki gibi. Mesela diyelim ki şöyle 7 mesafe olarak arkadaşlar 7'nin altına girdiği zaman alarm versin. Hangi yön olduğu önemli değil. Oyunu durduralım. Oyunu durduralım. Şurada arkadaşlar debug log uzaklık siliyorum. Çok basit. If uzaklık bakın küçüktür 7 f float 7'den küçük olduğu zaman debug nokta log alarm. Aynı Commandos oyunu oynadınız mı bilmiyorum. Alarm, alarm diye bağırırdı buradaki Alman askeri arkadaşlar. Aynı şekilde biz de ekrana yazdıralım. Siz dediğim gibi bunu bir WoW dosyası, alarm alarm şeklinde bir WoW dosyası bulabilirsiniz. Ya da bir siren sesi bulabilirsiniz. Daha böyle ilginç hale getirebilirsiniz. Ben sadece burada size ekrana yazdırıyorum. İçin tekniğini gösterdim. Tamam. Yazdırdım. Şimdi tekrar oyunumuzu çalıştıralım.
Oyun çalışıyor. Bakın tekrar Maximize on Play açıkta kalmış. Bunu tıklarsanız Maximize olmaz. Şöyle yapalım tekrar. Bizim amacımız burada konsolda görmek. Bakın şu andaki mesafe 7'den büyük. Çünkü hiçbir şey yazmıyor bakın. Yaklaştırıyorum. Bakın alarm alarm yazıyor sürekli. Gördünüz mü? Uzaklaştırıyorum. Yaklaştırıyorum yazıyor arkadaşlar. Bakın şuradaki sayının arttığından görürsünüz yazdığını. Uzaklaştırdım, durdu. Yaklaştırdım. Sürekli yazıyor. Tekrar alarm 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 diye bakın. Hiçbir şekilde yön fark etmiyor arkadaşlar. Ama uzaklaştığınız zaman yine yön fark etmeksizin duruyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar NPC karakterlerin en basit anlamında yapay zekada uzaklık durumunda nasıl çalışacağını öğrendiniz. Ne tarz şeylerde kullanabilirsiniz bunu? İki boyutlu gibi gözüken üç boyutlu oyunlarda mesela düşman topu vardır burada. Düşman tankı vardır. Sizde player'ın tankı ya da işte aracı olabilir bu. Bu giderken hiçbir şey yapmaz, ateş etmez ama belli bir mesafeye geldiği zaman ateş etmeye başlar rastgele. Mesela bu tarz bir şeyde kullanabilirsiniz. Mesela bu kodu. Siz de kendiniz mesela oyunlarınızda bunu kullanabilirsiniz. Belli bir mesafeden uzaklaştığı zaman burada NPC karakteriniz ya da düşman işte tankınız, topunuz neyse ateş etmeyi keser. Düşman yaklaştığı zaman ateş etmeye başlar. Oyunlardaki yapay zekanın en basit halini şu anda öğrenmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki derste ne yapacağız? Açıya bakacağız. Artık şimdi mesafeye baktık. Bir de açıya bakacağız. Yani tıpkı Commandos oyununda olduğu gibi belli bir açıda açı olduğu zaman, açı içerisine girdiği zaman player'ımız enemy onu görüp, NPC onu görüp alarm verecek. Tamam. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Listen to me.